Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlere kuşların odası ile ilgili bir video hazırlamak istedim. Bazı arkadaşlarım kuşların odasını merak ediyorlardı. Kuşların odası böyle arkadaşlar. Küçük bir tane odaları var. Bunlar genelde havanın yağmurlu olduğu günlerde ve kuluçka dönemlerinde burada duruyorlar. Muhabbet kuşlarım duvarda arkadaşlar. Şu anda bunlar kuluçkadalar. Dişi olan kuluçkaya yattı. Erkek olan da dışarıda bir şeyler yiyor gördüğünüz gibi. Burada işte kuşlarımın malzemeleri var. Günlük kullanmış olduğum malzemeler. İşte suluklar, kullanmamış olduğum yemlikler falan var. İlaçları kuşların, hamsterın suluğu, vitaminleri var. Banyoluk var. Burada da almış olduğum yem, yemleri koyuyorum arkadaşlar. Hint bülbüllerim burada. Kullanmadığım bir akvaryum vardı, o da altında. Bunlar büyüdüler arkadaşlar gördüğünüz gibi. Gagaları da renklendi. Bunları şu anda ayırmam gerekiyor ancak yeni bir tane kafes almam lazım. Kafes almadığım için daha ayıramadım. Önümüzdeki günlerde bunları da anne ve babasından ayıracağım arkadaşlar. Yeniden e, yuvalık takacağım yumurtlamaları için. Yavrulardan bir tanesi hayatını kaybetti arkadaşlar. Hatırlarsanız üç tane yavrusu vardı. Şu anda iki tane. İkisi de erkek gördüğünüz gibi. Sultan papağanım da burada arkadaşlar. O da tüy döküm dönemindeydi. Şu anda e, tüylerinin hepsi dökülmüş durumda. Yeniden çıkıyor. Çapkın. Bakın kafa sallıyor. Çapkın. Çapkın. Gördüğünüz gibi o da üst tarafta duruyor. Burada da cennet papağanlarım var. Cennet papağanları da şu anda kuluçkada. İçeride duruyorlar erkek ve dişi. Erkek genelde dışarıda duruyor ancak beni gördüğü anda eşinin yanına kaçıyor. Onun kafesi de burada duruyor arkadaşlar. Bunlar üç ay önce de yumurtlamışlardı ancak yumurtalar boş çıkmıştı. Ben onları size göstermedim. Yumurtalar duruyor, hatta isterseniz göstereyim.
Bakın arkadaşlar, böyle yumurtlamışlardı. İçi boş çıktığı için almıştım. Tam on tane yumurtaları vardı. Ee, iki tanesini de dışarıya yumurtlamışlar, kırmışlar. Şu anda iki tanesini de elimde görüyorsunuz. Genelde arkadaşlar kuşlarım bu odada durmuyorlar. Sadece havanın soğuk olduğu ve yağmurlu olduğu günlerde buraya koyuyorum. Bir de işte kuluçka döneminde oldukları için bazı kuşlarım burada duruyor. Muhabbet kuşlarım, e, kuluçka süresi boyunca burada duracaklar. Gündüz vakitlerinde şu karşıda cam var. Orayı açıyorum. İçeriye gün ışığı giriyor. Kuşlarınızın olduğu odalarda mutlaka, e, bir tane pencere olmasına dikkat edin. Çünkü sürekli olarak karanlıkta durdukları zaman, e, hareketsiz oluyorlar, pasif oluyorlar. Güneş ışığını gördükleri zaman da çok hareketli olur kuşlarınız. Zaten güneş görmedikleri zaman, gün ışığı görmedikleri zaman strese girip hasta oluyorlar. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bugün arkadaşlar merak eden arkadaşlarım için kuşlarımın odasını göstermeye çalıştım. Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone de olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın.